Hadi hadi çabuk, saat on iki oldu. Bu kadar yavaş çalışırsanız hiçbir işi vaktinde bitiremezsiniz. Svarna, hadi elini biraz daha çabuk tut lütfen.
Şükürler olsun, Akshara Arohi adına çok mutlu. Başka bir şey olacak diye çok korkuyordum.
Evet ama Akşu çok tuhaf hissetmiş olmalı.
Akşu Arohi'nin mutlu olması için her şeyi yapar. Yüzüne bakınca bu olanlardan etkilendiğini bile anlamıyorsun.
Bakın, sonu iyi biten her şey güzeldir. Abhimanyu ve Arohi birbirlerini seviyor. Bundan daha güzel bir şey olur mu? Şimdi olanları unutup bu akşamki tilak töreni için hazırlanalım.
Bu nedir böyle? Daha çiçekleri asmayı bitirmemişsiniz. Oturma düzeni de henüz bitmiş değil. Bunca iş nasıl bitecek?
Emirler yağdıracağına önce sen hazırlan.
Ama abi bu benim tilak törenim olduğuna göre her şey benim istediğim şekilde olmalı, öyle değil mi? Hı?
Tilak töreninde bile böyleysen düğünde nasıl olursun?
Zaten bu yüzden onu evlendiriyoruz ya. A, sadece şaka yapıyordum. Hadi meyve suyunu iç. Aslında bu benim özel karışımım, enerji verir. Zaten akşama kadar bir şey yemeyeceksin. Abhimanyu ne kadar güzel giyinirse giyinsin, Doktor Arohi her zaman ondan daha iyi görünmeli.
Biliyor musun Akshara, bugün Abhimanyu'nun çalıştığı hastaneyi aradım ve gün boyu birçok ameliyata girmek zorunda olduğunu öğrendim. Çok meşgulmüş.
Ah.
Bizim tilak törenimizde bile insanların hayatını kurtarıyor. Biz doktorlar hep böyleyiz işte. Sürekli acil vaka oluyor.
O yüzden doktorlar Tanrı'nın lütfu olarak bilinir.
Evlendikten sonra hastaneye birlikte gidip farklı bir romantizm yaşayacağız. Akshara, bugün gerçekten çok mutluyum.
Hep böyle mutlu ol ve gülümse.
Oo, vay canına. Bakın Abhi nişanlısı için ne göndermiş. <laughs>
Ver.
Hey, hey. <laughs>
İşimiz başımızdan aşkın ama haberimiz yok.
Evet,
Evet,
Evet, doğru.
doğru, doğru.
doğru. <laughs> Ne güzel. Çok meşgul olmasına rağmen yine de beni unutmamış. Bana güzel bir hediye göndermiş.
Evet, seni gerçekten seviyor.
Hey, bu ne biçim hediye? Kim böyle bir şey gönderir?
Vay canına, ne kadar tatlı bir hediye. Kalp göndermiş. Abhimanyu gerçekten çok farklı biri. Hem gönderdiği hediye hem de tarzı çok farklı. Tanrı bilir ileride daha nelere tanık olacağım. <laughs> Akshara! Ne yaptın sen Akshara? Hediye notunu mahvettin.
Çok özür dilerim. Gerçekten çok üzgünüm. Hemen dönerim. Hatırlamak istemiyorum. Hayır, istemiyorum. Ne o geziyi, ne Abhimanyu'yu, ne de başka bir şeyi. Ben sadece Aro adına mutlu olmalıyım. Evet, ağlamayacağım. Aro adına mutlu olacağım. Hayır, ağlamayacağım. Hayır, hayır, hayır. Ağlamayacağım. Hiçbir şey hatırlamak istemiyorum. Hiçbir şey hatırlamak istemiyorum. Hayır. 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 Hayır.
Hey, biri bize şarkı söylesin.
Efendim, bence siz söylemeyin.
Neden?
Çünkü çok kötü şarkı söylüyorsunuz.
Evet, doğru. Kötü şarkı söylemek uykusuz kalmamı sağlıyor.
Hayır.
İyi bir şarkıcı olmasanız da fena sayılmazsınız.
Akşu! Akşu! Akşu, kapıyı açar mısın? Akşu! Sen iyi misin?
Evet abi, kıyafetlerimdeki lekeyi çıkartmakla uğraşıyordum.
Ben elbisende leke görmüyorum. Ama ağladığını rahatça görebiliyorum. Ağlıyordun değil mi?
Hayır, ben neden ağlayayım? Üstelik ha, her şey güzel giderken.
Hiçbir şey iyi gitmiyor, değil mi? Söyle bana Akşu, aklından neler geçiyor?
Abi lütfen bir daha bu konudan bahsetmeyelim. Sana kaç kez söyledim, bu benim hatamdı.
Ben buna inanmıyorum. Eminim bir şey yapmıştır, yoksa böyle bir yanlış anlama olmazdı.
Hayır abi. Bazen bir insanla ilgili farklı şeyler düşünürüz ki onun da bizim gibi düşünmeye başladığını zannederiz, değil mi? Sorunlar da burada başlar zaten. Benim başıma gelen de bu.
Sizin burada ne işiniz var?
Şey, biz bir sürpriz hazırlıyorduk.
Aa, sürpriz mi?
Kalan işleri ben hallederim.
Abi, bir şey söyleyeceğim.
Hı. Söyle.
Bu evlilik hoşuma gitmedi. Yani Arohi iyi biri. O da doktor ama abimin istediği niteliklere sahip değil. Neden Akshara'yı tercih etmediğini bir türlü anlamıyorum.
Ondan hoşlanmıyor olamaz mı Neil? Sonuçta bu onun seçimi.
Evet, bunu biliyorum ama Akshara Arohi'den çok daha iyi. Annemin bir kopyası gibi ve abim için mükemmel bir seçim.
Sen ne saçmalıyorsun öyle? Ha? Bunlar nasıl laflar böyle?
Üzgünüm anne, biz sadece düğün öncesi...
Düğün öncesi tören yapılacak. Müstakbel gelinimizle ilgili nasıl böyle konuşursun? O kızı kardeşiyle kıyaslamak kesinlikle hoş bir şey değil, hayır. Herkeste kusur bulmaya kalkarsan hayatın boyunca üzüldüğün gibi kendi aileni de üzersin. Ne demek istediğimi anladın mı?
Özür dilerim anne, anladım.
Yenge, ne kadar stresli olduğunu biliyorum. Lütfen biraz sakin ol.
Haklısın, bugün kendimi kötü hissediyorum. Sabahtan beri abiyi düşünüyorum. Onun için dua bile edemedim. Bu kadar endişe bir anne için hiç iyi değildir. Aslında kötüye alamet. Özellikle de evlilik için yola çıkarken.
Ah, geldiniz mi? Tam tam vaktinde.
Biz döndük ama Abhimanyu ve yengem hastanede kaldı.
A, ameliyat hala devam mı ediyor?
Evet ama Mahima Abhi'nin yanında. Sen hemen kıyafetlerini hastaneye gönder. Orada hazırlanıp hemen çıkacaklar.
Tamam. A, a, Yüce Tanrım. Umarım vaktinde yetişirler.
Yenge, biliyorsun eskiden beri bunu yapıyorlar. Sakın merak etme. Orada olacaklardır. Hadi sen gidip hazırlan. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.